İyi akşamlar. Bugün e, İmge T V YouTube kanalımız olan e, Berceste programını sunmak üzere e, bir araya geldik ve günümüzde fazla işlenmeyen bir konu üzerinde duracağız. Konumuz folklor, dünü, bugünü. Konumuz araştırmacı, folklorcu ve edebiyatçı yönü ağır basan Mehmet Kaymak Bey. Kendinize bahseder misin biraz?
Teşekkür ediyorum. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Diyarbakır ilinde doğdum. Halk oyunlarla tanışmam ortaokul yıllarında başladı. Ortaokullarından sonra daha sonra e, liseye gittiğim zaman e, lise yıllarımda e, okul idari kısımda oynamaya başladım. Daha sonra ekip olarak yarışmalara girdik. Daha sonra bin dokuz yüz seksen altı ve seksen yedide Diyarbakır Halk Eğitim Merkezi'nde e, kurs kurs almaya başladım. O yıllarda hocamız, şimdi Allah rahmet etsin, İsmail Börü'ydü. İsmail Börü hocamdan ders aldım. Daha sonra e, daim Mehmet Kaymak, o halen hayattadır. Ondan da ders aldım.
Allah uzun versin.
E, Allah razı olsun. Daha sonraları folklorla ilgili e, düşüncelerimizi yıllar sonra daha farklı algıladık. Büyüklerimiz ilk folklor bin dokuz yüz elli sekizde Hacı Musa İnal, büyüğümüz, hocamız, onların döneminde Hacı Musa İnal'ın kontrolünde kafile başkanı olarak ilk ekip o dönem kuruluyor. Biz bunları tabii büyüklerimizden öğrendik. Biz o kuşakları, o dönemi. Sonraları Hacı Musa İnal'ın çocukları devam etmeye başladılar onlardan sonra. Bizler de zaman zaman öğrendik. Daha sonra Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde folklor ekibi kuruldu. Kurucu başkanı ben idim. Kurucu başkanı ben yaptım. O dönemde çok oynadık. Bir süre sonra e, ekonomi nedenlerden dolayı ara vermek zorunda kaldık. Ondan sonra arkadaşlarımız emekli olanlar oldu. Ekipte bırakıp gidenler oldu. Tayini çıkanlar oldu.
Ben de bir süre sonra ekibi bıraktım. Ama çalışmalarım, faaliyetlerim devam ediyor. Halen de araştırıyorum.
Çok güzel.
Evet, buyurun.
Peki folklor kelime olarak ne anlam taşıyor yani? Nerede bu anlamı almış?
Folklor, halk ve lore, lore, bilim kelimelerine oluşup bugünkü halk bilim anlamına gelmektedir. Bilim anlamına gelmektedir. Günümüzde de e, şimdi fazla folklora ve kültüre değer verilmediğini görüyorum. Aslında folklor farklı bir duygudur. Farklı bir oynayıştır, figürlerdir. Bunlar e, zamanla bunun içinde olan kişiler, araştırmacılar bilirler. Dışarıdan bakan insan bilmezler. Bu kadar diyebilirim.
Peki folklor kültürün bir parçası mıdır?
Folklor, halk oyunları olarak kültürümüzün bir parçasıdır. Çünkü kültür denilen kültür değerleri de folklordan kaynaklanmaktadır. Türk folklorunun en önemli dallarından biri olan halk oyunları, halkımızın ortak duygularının taşıması itibariyle millet olma özelliğini oluşturan unsurlar arasında yer almaktadır. Unsurlar arasında yer almaktadır. Ve özelliğini oluşturan bir sürü folklor dallarımız vardır. Buyurun efendim.
Diyarbakır'da ilk folklor oyunu ne zaman sergilendi?
İlk folklor oyunu e, konunun başında da izah ettiğim gibi büyüğümüz Hacı Musa İnal bin dokuz yüz elli sekizde kafile başkanı olarak ilk ekibi kuruyor.
Evet. Hacı Musa. Evet.
E, karşıda resimde de duvarda asılıdır. O resimler görünüyor. E, ilk kurucular kendileridir.
Evet.
Ve bir sürü e, orada oynayanlar var. Onun vefat edenler var aralarında. Allah hepsine rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ve Hacı Musa'nın, İnal'ın çocukları halen bunu devam ediyorlar.
Evet.
Ee, başta Abdülzak İnal öğretim görevlisidir kendisi. Ondan sonra kardeşleri devam ediyor. Buyurun hocam.
Sizin anlattığınız gibi e, bin dokuz yüz elli sekizde kurulan ilk folklor ekibinde kimler olduğunu söylediniz.
Evet. Evet.
Tam olarak yani kimler vardı belki? Kurucu kimlerdi?
İlk katkıları ve oyuncuları olarak şunu size söyleyebilirim.
Katkısı olan kimlerdi? Bir bahsetseniz iyi olur.
Oyuncular resimde de göründüğü gibi e, kameramanımız resmi gösterirse Küpeli Miho, Bohçacı Şevki, Şahin Kardeş, Boti Reşit, Boti Reşit, Kömürcü Ziya, Musa İnal, Mehmetcan El Hakan, Mehmetcan El Hakan, Çerkez Boşkün, Abdurrahman Biter ve Enver Erdir.
Evet. Alakalı.
Bunlar bin dokuz yüz elli sekizdeki olan ekibin içindekilerdir.
Çok güzel.
bin dokuz yüz elli sekizdeki.
Teşekkürler.
Evet.
Peki yaşayan var mı bunların içerisinde şu anda? Yani katkısı olan?
Ekibin içinde yaşayanlar yok. Bildiğim kadarıyla.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Evet, bildiğim kadarıyla yok.
Mekanlar cennet olsun.
Sağ olun.
Peki bu kültürümüzdeki folklorda davul ve zurnanın önemi nedir acaba? Onu bir sorsam.
Yani kültürümüzde davul ve zurnanın büyük bir önemi vardır. Önemi nereden anlaşılır? Şunu da arz edeyim. Halk oyunlarının olmazsa olmazlarındandır davul.
Evet.
Davul. Davulun zurna ile birlikte Anadolu'nun bütün bölgelerine bilinen ve kullanılan eşlik sazları olduklarını ve bilinen pek çok oyunlarını da türlerinin de sergilenmesi esasında kültürlerimizin arasında görülmektedir. Yani bir folklor o sergileme esnasında, oyun oynama esnasında eğer davul olmadığı zaman, yöre giysisi giyilmişse, davul olmazsa olmaz.
Evet. Ritim olmaz yani.
Olmaz.
Olmaz. Ritimsiz olmaz diyorsun.
Siz ritim, tabi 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 olmaz. Ritimsiz olmaz.
Doğru.
Olmaz diyorum, ritimsiz olmaz. Bu esnada buyurun, buyurun.
Peki bu peki bu davul zurna çalan içerisinde tanıdığınız var mı? Mesela eskiden çalıp da şu an hayatta olan var mı yoksa?
Yani ben e, araştırmamı yaptığım dönemlerde o araştırma esnasında yine e, Mehmet Ahmet Demir, Ahmet Demir, buna zurna çalan kişiler.
Evet. Zurna çalan kişiler, evet.
Tabi zurna çalan, yani müzisyenlerimiz, müzisyenlerimiz.
Evet.
Ahmet Demir, Mehmet Demir, Reşit Demir, Mahmut Demir, Hüsnü Demir, Mehmet Malu yani Demir, Şemus Alpaydıncı, Abdurrahman Şenem, Hanifi Alpaydıncı.
Evet.
Yani zurnayı konuşturanlar bunlardır.
Evet.
Bunlar zurnayı konuşturdukları zaman yani bizler o zaman sonra yetişenler yani ayaklarımız kendi kendine gidiyordu. Kendi kendine gidiyordu. Evet.
Yani şimdi davul çalanlar insanın coşturdukları için e, da, Diyarbakır'da davul çalan kişilerin ve kendi davuluyla dans eden veya şov yapan kişileri tanıyor musun bu şekilde?
Yani e, tanıdıklar vardı, tanıdıklar da var.
Görsele değerli olarak.
Görmediklerim de var.
Evet.
Fakat araştırmalarımda e, diyelim ki e, Az önce de bahsettiğimiz gibi Hacı Musa'nın İnal'ın çocuklarından Abdurrazak İnal hocamızın e, Güney Dergisi'nde bir makalesinde e, davulculardan Fahrettin Alpaydıncı, Şükrü Demir, Şemsettin Alpaydıncı, İmam Demir, Abdi Demir, Sadullah Demir.
Evet. Evet.
Yaşar Tekcanlı ve araştırmalarımı bu dönem hocamın az önce bahsettiğim gibi onun makalelerinden bunları almışım.
Evet.
Yani benim yaşım küçük olmasına rağmen ben bunlara yetişmedim. Fakat araştırmalarımda o zamanki hocalarımdan, bahsettiğim hocalarımdan bu bilgileri onların makalelerinden almışım.
Evet.
Dergilerinden almışım. Bazen de birebir kendilerinden almışım.
Peki mesela bu e, davul şey folklor ekibi bazen de düğünlere falan giderlerdi. Özel düğünlere giderlerdi bunlar. Ve bu özel düğünlerde işte davulunu konuşturan ya da zurnasını konuşturan veya zurnada sözler söyleyebilen, yani zurnayla derdini anlatabilen zurnacılar da varmış.
Evet.
Hiç şahit olabildin mi bu düğünlere özel gidip de, yani bu folklor e, yarışması değil de düğüne gidip de zurnasını coşturan veya davulu dans edebilen, şov yapabilen kişileri tanıyor musunuz?
Yani o zamanki Diyarbakır kullarında davulcularımızdan e, zurna çalanları az önce bahsetmiştim müzisyenlerden.
Bahsettiniz, evet.
Yani bunları ben görmedim.
Görmediniz.
Hayır, görmedim. Fakat az önce dedim makalelerden, hocalarımızın makalelerinden bunları aldım kaynak olarak. Ama bu kişileri ben görmedim.
Çünkü ben araştırma göre yani bu düğünlere giden davulcular ve zurnacılar ekipte olmasına rağmen çok güzel şov yaparak düğünü güzel hale getirenler duymuşumdur.
Özel düğünlere, özel düğünlere gidiyordu.
Belki size duymuşsun diye ben size sordum da.
Özel düğünlere gidiyordu.
Evet, tabii.
Ben bizzat e, çok iyi hatırlarım. Çok iyi hatırlarım. Bir akşam sekiz tane düğüne çıktığımı iyi hatırlıyorum.
Mesela Çerkez abi döneminde, Enver abi dönemindeki ilk ilk onlar, onlar da düğünlere falan giderlerdi.
Hayır. Onlar ilk çıkanlar. Onlar. Ben onları çıktıklarını makalelerden, hocalarımdan öğrendim.
Evet.
Araştırmalarımdan öğrendim. Fakat e, bizler de, dedim ya az önce sekiz düğüne çıktığımı çok iyi hatırlıyorum. Gösteriye.
Bir gecede doğrudur, doğrudur.
Tabii sekiz gösteriye çıktığımı, her gösteri on beş yirmi dakika oynuyorduk yani.
Evet.
Yani özel düğünlere giderdik. Herkesin, her insanın düğüne de gitmiyorduk.
Doğrudur.
Gitmiyorduk.
Peki böyle tanıdığın biraz zurnacı var mı böyle, yani zurnacı, zurnasını konuşturabilen zurnacılar tanıdıkların var mı?
Yani işlerinde tanıdıklarım yok. Şu anda zurnacı dersen tanırım. Var yani şu anda e, Şeyhmus var.
Evet.
Şeyhmus var, e, zurnacımız. Ondan sonra davulcumuz var. E, Mustafa var. Bunlar var şu anda e, çalanların arasında. Ondan sonra Seyit Kan var. Zurnayı çok iyi coşturan Seyit Kan var.
Evet.
Seyit Kan var. O da çok iyi coşturuyor. Yani o Seyit Kan ve bu saydıklarımız zurnayı çaldığı zaman e, bir başka dünyalara gidiyoruz.
Evet.
Peki bu folklorda e, yapılan oyunlar, mesela çepiktir, işte grupezdir. E, bu oyunların sosyolojik bir yapısı var mıdır? Acaba yani hangi sosyal yapıdan esinlenerek bu oyunlar ortaya çıkmış?
Şimdi
Birkaç örnek mesela bir çepik olayı, bir grupez olayı.
şimdi mesela bir e, şunu da arz edeyim, bir çepik olayı oyun adını iki elin birbirine vurmasından kaynaklanıyor. Çepik e, oyunda yöredeki kişiler, yöredeki kişiler ya da topuklar arasından çıkan yöredeki kişiler ve topuklar arasından çıkan kavgaları, kavgaları andırıyor.
Evet. Çıkan kavgalı. Güzel.
Yani o andaki aşire düğünleri, o dönemlerde aşire düğünleri çok olurdu.
Doğru. Doğrudur.
Kavgalar çok olurdu. Dikkat ederseniz biz geçmişte öğrenciyken bilmezdik. Çepike geçerdik, oyun oynardık. Daha sonra hocalarımız şunu söyledi. Dedi ki siz ezbere mi oynuyorsunuz?
Evet.
E, niye hocam dedim. Ya dedi hiç çepikte gülünür mü? İnsan güler mi dedi.
Hmm. Hmm.
Peki niye hocam dedim. Ya çepik dedi işte kavgayı andırıyor.
Kavgayı andırıyor tabii.
Köydeki köy aşiretlerinin kavgasını andırıyor. Siz nasıl gülüyorsunuz?
Doğru.
Daha sonra biz kendi kendimizi o an yetiştirdik. Dedik ki bir halay, bir deyilo, bir çepik, bir keşeo ne anlama geldikten sonra oyunu sergileyelim.
Geldi. Çok.
Ezbere oynamayalım. Mesela hatırlıyorum bir yarışmada ee, bir arkadaşımız yani figür yapmak istedi aslında.
Evet.
Figür yapmak istedi. Gülümsedi. Gülümsedi. Sonra biz o oyunu kaybettik. O yarışmayı kaybettik.
Hmm, kaybettiniz.
Tabii.
Yani o yaşanmışı anlatmadınız. Yani sosyolojik yapıdan gelen bir oyunu sergilemediğiniz için kaybettiniz.
Evet. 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 Kaybettik.
Yani gerçek anlamda kaybettiniz.
Evet. Gerçek anlamda kaybettik.
Peki bu bir iki oyun saydınız zaten. E, Çepik'ten bahsettiniz. Peki Grupez olayında nasıl bir yaşanmışlık var?
Evet.
Nasıl bir sosyoloji olaydan esinlenerek, yani şunu diyebilir miyiz? Bütün halk oyunları bir sosyal yapıdan esinlenerek meydana gelmiş diyebilir miyiz bunu?
Evet. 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 Evet diyebiliriz.
Doğru değil mi?
Sosyal yapıdan gelmiştir.
Evet.
Yani hepsi sosyal yapıdan, yaşanmışlardan gelmiştir.
Bir yaşanmışlık var burada.
Yani onlar geçmişte olan yaşanmışlarından bugünümüze gelmiş.
Evet.
Yani bu oyunlarımızın yüzde sekseni yaşanmış olan oyunlarımızdır. Mesela diyelim Çaçan.
Evet.
Yani Çaçan e, bir aşk oyununu sergiliyor. Çaçan mesela e, bu oyunda ise kıza aşık olan, kıza aşık olan bir erkeğin sevgisi anlatılıyor.
Evet.
Hatta o sevgi, o kızın ismini Çaçan kurduklarından dolayı
Evet.
O isimden esinlenerek Çaçan oyununu sergilemişlerdir.
Oyun, oyun ortaya çıkmış.
Yani buna bir aşk, bir sevgiyi anlıyor. Yani oradaki e, görül oyunun adını o aşktan alıyor. Oyunun adını o aşktan alıyor. O erkeğin o ismini Çaçan koyduğu için aslında sevdiğinin, sevdiği kızın ismi Çaçan'dır.
Aşkından. Sevgisinden dolayı sevgi anlatıyor orada. Evet. O oyunu sergiliyor bir şekilde.
Sergilemişler. Evet.
Peki Mehmet abi, günümüzde böyle bir oyun var mı? Yani sosyolojik bir olaydan dolayı kaynaklanan bir oyun var mı günümüzde şu an çıkan bir oyun ortaya çıkmış mı? Yoksa eski oyunlar mı bunlar?
Yani hep eski oyunlarımız.
Hep eski oyunlar.
Ben şu anda hep eskileri anladım.
Yenileme yok diyorsun. Folklor bir yenileme yok.
Yenileriyle ve hiçbir şeyim yok. Ben yenilerinle he, yok.
Duymadınız.
Ben yenilerinin hiçbir tane araştırmasını yapmadım. Bu araştırmalarım benim hocalarımın makalelerinden ve ben de bir eski folklorcu olduğum için hocaların makalelerinden almışım, büyüklerimden almışım.
Evet.
Sizin gibi böyle sormuşum, o büyüklerimizden sual almışım.
Evet.
Onlar da cevaplamışlardır. Yani bu, bugüne kadar da gelmişiz yani.
Peki size sorduğum zaman bu Diyarbakır halk oyunlarındaki kaç oyun var? Sayabilir misiniz tam olarak?
Şimdi Diyarbakır'da normal olarak e, biz e, on tane e, on oyun oynayabiliyoruz.
Evet.
On oyun olarak. Şimdi e, başta işte Delilo, Delilo.
Evet.
Ondan sonra e, halay, çepik, grupez.
Halay, çepik, grupes,
Ondan sonra e,
çift ayak, çaçan, tek ayak, evet, çift ayak,
tek ayak, çift ayak, tek ayak, çift ayak. Daha sonra e, halk e, yok, ondan sonra çaçan, daha sonra çepik geliyor.
çaçan, çepi geliyor. Her sıralama var burada değil mi?
Geliyor evet. Sıralama, sıralama.
Yani bir oyun sahne konduğun zaman değil mi?
Ha, sıralamayla tabii.
Sıralama bu değil mi? Yani bir yarışmaya katıldığı zaman, evet.
Tabii canım. Mesela önce Delilo. Az önce bahsettiğimiz gibi.
Güzel. İşte bunu söylemek istiyorum.
Ondan evet, önce Delilo hocam.
Sıralama olarak.
Delilo, ondan sonra e, halay, ondan sonra tek ayak, çift ayak, esmerim. Genellikle biz bunları e, şu anda oynuyoruz.
Şu anda süre olarak en uzun olan oyun hangisi sizce?
Yani benim için hiç benim hiç fark değil.
Oynadığın zaman süre olarak aynı mı? Eşit zaman, zamanlama olarak.
Hiç fark etmiyor.
Evet.
Benim için hiç fark etmiyor. Ben bütün oyunlar için benim için süre önemli değil yani.
Peki bu e, halk oyunları sergilerken yöresel kıyafetler giydiğin zaman değil mi?
Evet, evet.
Yöresel kıyafet hakkında bilgi verebilir misin bize? Yani her oyun kendisine göre bir kıyafetin var yoksa genel bir kıyafet mi var?
Yöresel mesele şimdi halk oyunları olarak e, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde yöresel kıyafetleri var.
Evet.
Mesela e, erkekler, erkeklerin giymiş oldukları. E,
Yani ayaktan başlayıp böyle devam edersek Yemeni güzel.
ayakta mesela Yemeni, Yemeni, ondan sonra e, Yemeğinden sonra e, şal var.
Şal var.
Şal var. Ondan sonra yelek, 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 gömlek, kuşak, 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 ondan sonra çorap.
Evet. Evet. Kuşak, evet. Kuşaktan
Çorabı söylemeyi unuttuk, biz ayakkabıdan başladık. Ondan sonra bazubent ve hamaylı.
güzel. Bazı ben evet.
Evet, hamaylı var ya.
O göz hamaylı var.
Hani biz nuska, nuska diyoruz.
Güzel. Çok güzel.
He.
Hı.
Hamaylı. Ondan sonra köstek al. Saatlerimiz olur ya.
Doğrudur.
Orada şu anda saatler ama artık şeye takıyoruz.
Köz. Çünkü onu ben görmüştüm yani.
Zincir takıyoruz.
yetmiş yıla görmüştüm ben Şeker abi'de.
Evet, ben de zincir taktığımı hatırlıyorum.
E, doğrudur.
Evet. Ondan sonra tabii tabii aksesuar.
Aksesuar olarak yani değil mi? Görüntü olarak güzel yani. Daha güzel görüntü sağlıyorsun.
He, ondan sonra mendil tabii. Görüntü.
Evet.
Görüntü. Bunlar bizim erkeklerin giydiği e, giyim ve kuşamlardır.
Evet.
Erkeklerin giydiği. Eğer e, kadınların da sorarsanız, bayanların da sorarsanız ben onu tamamlayayım.
Evet, kadın, evet. Kadın.
Siz sormadan ben tamamlayayım.
Evet, iyi olur. Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Mesela evet.
Soracaktım zaten.
Kadınların ise kofi, kofi, kofi.
Kofi, evet.
Ondan sonra şer, dölpent, o beyaz örtü olur ya, dölpent.
Evet, evet, evet.
Analarımız bazen bağlıyorlar.
Doğrudur.
Puşi, puşi, fistan, fistan, kotik.
Bu şey.
Bunlar da üç etek, peştemal. Ondan sonra bel kuşağı, derpi, derpi ya.
Derpi.
Ondan sonra şuraya, derbi yani bizim de pantol yani biz Kürtçe hem de bizim terbi, kumaş.
Derpi, pantolon, derpi, pantolon. Kumaş. Kumaş pantolon, evet.
Evet terbi. Ondan sonra çorap.
Çorap.
Kürtçe'de terbi yani çorap. Farklı anlama geliyor.
Evet.
Buyurun hocam.
Ee, şimdi gerçekten bu gerçekten folklor konusu fazla işlenen bir konuydu Mehmet abi. Siz bu konu hakkında böyle bir e, şey var mı?
Evet.
Bir eksik var mı bizde yani?
Eksiğimiz var.
Var değil mi?
Var hocam. Şimdi ben hocama bir şey arz edeyim. Şimdi bin dokuz yüz seksen yediden bin dokuz yüz doksan altı, doksan altı yıllarına kadar Diyarbakır halk oyunları bir coşkuydu, bir sevgiydi,
Evet. Doğru. Senin.
bir gelenek ve göreneği anlatıyordu.
Doğrudur.
Şimdiki diye oynanan oyunlar hiçbir tanesi, ben şunu söyleyeyim, hiçbir tanesi beni sarmıyor. Yani bana o ahengi vermiyor.
Evet. Vermiyor değil mi? Doğrudur.
Ben Halk Eğitim Merkezi'nde oyun oynamaya giderken Dağ kapı, Dağ kapıya varırken Anıt Park'ın orada, Anıt Park'ın orada çepikle, çepikle Halk Eğitim Merkezi'ne kadar çepikle giderdim.
Evet. Yürümüşsünüz. Doğrudur.
Yürürdüm. Çepikle.
Ben şahit olmuşum. Ben de izleyici olarak geliyordum.
Çepikle.
Evet, doğrudur.
Çepikle. Ama şimdi şurada şu köşede davul çalındığı zaman içimdeki o coşkuyu bulamıyorum.
Bulamıyorsunuz.
Yani bu neden kaynaklanıyor? Diyarbakır halk oyunlarına değer verilmediğini görüyorum.
Değer vermiyor. Doğrudur.
Mesela güzel üstadlarımız var, hocalarımız var.
E, burada e, hep bahsederim.
Evet.
Daha doğrusu onlar onlar da hep anlatırlar. Anlatmaya çalışırlar. Fakat şunu gördüm ki yani o değer gitgide zayıflanıyor. Yani bizim biz kuşaklarda eğer gidersek herhalde daha o tadı alamayacağız. O azimliği alamayacağız.
Zaten evet. Allah razı olsun.
Evet.
Zaten bizim amacımız buydu zaten. Bunu bir arşiv haline getirmek, ileride bir arşiv bunu bu şekilde izleyiciye aktarabilmek ve Diyarbakır folkloru hakkında siz bilgi verdiniz bize.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ee, gerçekten günümüzde fazla olmayan folklor konusu işledik. Ee, arşiv olma niteliği taşıyacağını eminim. Ee, ve bu nezih ortamda e, Veysi Bey'in mekanında, yani Küçe Çay Evi'nde bir araya geldik. Bu programı işledik.
Evet.
Size çok çok teşekkür ederim ve son sözleriniz varsa bu konu hakkında yine konuşabiliriz ve programı kapatacağız.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Bana bu değerli zamanınızı verdiniz. Ben size teşekkür ederim. Siz de, e, ben de sizi araştırdım.
Evet.
Ben de sizi araştırdım. Siz de bir Diyarbakır sevdalısısınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynı zamanda eğitmensiniz.
Teşekkürler.
Eğitmensiniz. Ee, sizler ve sizin ekibiniz beni davet ettikleri zaman ben de araştırma yaptım.
Teşekkürler.
Ee, ekibin bir Diyarbakır sevdalısı olduğunu gördüğümden dolayı ben bunu kabul ettim.
Teşekkür.
Ve ayrıca siz ve ekibinize teşekkür ediyorum. Bu değerli zamanınızı da bana verdiğiniz için ve bu güzel e, saati ve dakikayı da e, bizlere ayırdığınız için ve bunu bir arşivleştirdiği için e, Küçe Çay Evi'nde Aziz abinin yerinde çok memnun oldum ben sizlere.
Ben size teşekkür ederim. Yine izin varsa bir başka programda sizi davet etmek isteriz. Yeterli olmadı bence. Daha da anlatmak, anlatmak istediğim çok şeyler var, onu biliyorum.
Evet. Var, var, var. İçim, içim doludur.
Zaman fazla almak istemedim.
Sayın hocam iç, içim doludur.
Teşekkürler. İnanıyorum. Bir başka programda inşallah daha detaylı bir şekilde bu konuyu işleyeceğiz.
İçim doludur. İşte evet, evet. Evet, evet.
Gerçekten Diyarbakır halkına Diyarbakır folklorunu sizler yaşattınız ve bugüne getirdiniz. Ama gördüğüm kadarıyla siz bu işten müzdaripsiniz ve bu folklora fazla önem vermediğini biliyorsunuz.
Evet.
O şevkin, o heyecanı olmadığını biliyorsunuz.
Verilmedi. Evet.
YouTube kanalımız olan e, ve şu e, bin yıllık bin yıllık e, uyku kitabı Recep hocamızın Özoğul ve e, Mehmet abinin e, takdirine sunuyoruz. Kabul ederseniz hocamın imzalı kitabıdır bu da.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Ben o hocama da ayrıca teşekkür ediyorum.
Size armağan ediyoruz bunu. Sizin adınıza imzalamış ve size e,
Çok sağ olsun. Çok sağ olsun. Ben ayrıca kendisine de teşekkür ediyorum. Ee, Recep Özoğlu hocam edebiyatçıdır.
evet
Kendisini de çok seviyorum. Ee, sonradan tanıştım. Ee, zaman zaman da görüşüyoruz.
tabii çabaları var.
Telefona da görüşüyoruz.
Doğru.
Çabalar var. Güzel bir hizmetleri var. Ee, onunla da ayrıca Teşekkür ediyorum. Ailece.
Teşekkür.
Ailece teşekkür ediyorum ona kendisine.
Çok çok sağ olun. Teşekkürler.
Bir şiirle kapatmak istersek olur değil mi?
Çok güzel. Çok güzel olur. Zaten doya, zaten doya, zaten doyamadık sen bahset tabii tabii zaten doyamadık sizin konuşmalarınızdan, çok iyi olur.
Siz söylemeden ben söyleyeyim. Siz söylemeden ben söyleyeyim. Evet. Siz söylemeden hocam. E, hatta hocamın, e, Recep hocamın bir şiirini okumak istiyorum.
Çok güzel.
Zamanımız olursa bir tane daha okuyacağım. Sözünü alıyor muyuz?
Serbestsiniz. Tabii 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 serbestsiniz yani.
<laughs> Evet, evet. <laughs>
Zaten doyamadık yani sohbetinize.
Evet. Annemden sonra sevdiğim ikinci kadınsın sen. Uzat ellerini, tut beni. Gözümden sakındığım ikinci kadınımsın. Bak yüreğime, gör beni. Benim dağım her zaman karlıdır. Üşür bileklerim, sar beni. Güneş doğmaz pencereme. Ben hep karanlıktayımdır. Güneşim ol, yak beni. Annemden sonra sevdiğim ikinci kadınsın sen. Utanırım, utanırım bakmaya. Gözüm, gözlerim kamaşır. Ben seni bu yüzden hep düşlerim. Gir dünyama, bul beni. Yıkanırım yağmur yağınca. Bir büyülü ay yol boyunca. Seni soğudurur içimde. Bir deli fırtınaya kapılırım. Benim yarınlarım hep eksiktir. Benim yarınlarım hep eksiktir. Ben bu yüzden hep ölmek üzereyimdir. Parmaklarım tutuşuyor, duy beni. Parmaklarım tutuşuyor, duy beni. Bu şair bin yıllık uykuda bana e, daha önce e, bu şiirleri daha kitaba geçmeden önce hocamdan bunları almıştım.
Çok güzel.
Hocamın affına da sığınıyorum.
Daha basına geçmeden.
Hocamın affına tabii basına geçmeden önce hocamın affına sıkıyorum.
Ne güzel.
Bunları almıştım. E, şimdi okudum. Kitap yeni elime geçti.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bunun aynısı muhtemelen bu kitabın içinde var.
Çok güzel.
Çünkü basıma girmeden önce ben bu şiiri almıştım.
Bir şey, bir şey daha okuyabilirsiniz yani.
Evet.
Zamanımız var.
Zaman varsa bir tane daha okuyabilirim. Bunu da e, Ustad, şair, avukat İhsan Biçiç'ten okuyacağım.
Al.
Desem ki bu şehir Diyarbakır'dır. Adım adım kapılarını ben çaldım. Ben açtım kendi elimle. Sokaklarını ben kurşunladım sevgimle. Anlattım ona rüyamı bir masal gibi. Dicle'den, Karacadağ'dan, Alipar'dan, anadan, babadan, yardan bu kadarmış nasibi.
Dicle, bağrı yaşlarla doğa gelmiş bir nehir, inceden, hafiften ağlayıp durur. Yılanlı, akrebli, sevdalı şehir.
Evet.
Hatırladıkça içim burkulur. Çinali bahçesinde şöyle bir bahar ya da mevsim yazdır, çay yönünde karpuzlar. Mardin kapı şen olur, dibi degirmen olur.
Gibi değirmen olur.
Degirmeden inerken yoluma rastladı yar. Hele yar, yar, zalim yar, hain yar, vefasız yar.
Zalim yar. Siz yar.
Rüzgarın başka eser, çiçeğin başka kokar şimdi. Bırak ellerimi lo, delilo. Şimdi delilo başlar. Davul, dan, dan, vuruyor bak. Oyuncular hazır. Sana binlerce selam. Güzel Diyarbakır. Sizlere binlerce selam. Güzel Diyarbakır. Bu da Allah rahmet etsin, avukat şair İhsan Biçiçi'den okudum.
Tanıyorum. Tanışmışım kendisiyle. Avukattı.
Evet, kendisi de evet dostumuzdu.
Saray kapısında dostum. Oğlu ben İhsan Biçici vardı.
Avukat da aynı zamanda. Evet. Onun da bir sürü şiirlerini okudum.
Doğru.
Bir sürü dergilerini okudum. E, kendisinin de bir sürü dergileri halen bende mevcuttur.
Doğru. Oğlum Ehsan diye bir herhalde pardon bir şiiri var.
E, oğlum İhsan, ana hayran. Evet, evet. Öyle vardır.
Ee, Mehmet abi teşekkür ederim bilgilerinden dolayı.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bir programın daha sonuna geldik.
Sağ olun.
Ee, YouTube kanalımız olan İmge T V Berceste programında bir dahaki programda buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar. Mehmet Bey'e çok çok teşekkür ederiz. Sözünü aldık. İnşallah bir dahaki programda yine Diyarbakır folkloru üzerinde duracağız yine. Güzel bir şekilde programımızı yürütürüz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.